Cesur olup geri adım atmamalıyım. Bugün evden kaçmaya mecburum.
İyisin değil mi? Her şey yolunda mı? Ne?
Kutuyu sadece bir kere açmıştım. Kincel'in yüzüğünü görmek için. Sonra da kutusuna koyup kapatmıştım. Ama içinde yok.
Merak etme Raşi abla, yüzüğü birlikte ararız.
Kokila, diğerleri nerede?
Gelin ve damat hazırsa eğer yüzükleri takabilir.
Yüzüğe baksana.
Ama bu yüzük bizimki değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.